Mevcudun oy birliğiyle karar verildi. Gündemin altıncı maddesi gereği bir sonraki toplantının yedi on iki iki bin yirmi üç Pazartesi günü saat on otuzda İl Özel İdaresi İl Genel Meclisi toplantı salonunda yapılması, işaretle yapılan oylama sonucunda mevcudun oy birliğiyle kabul edildi.
İl Genel Meclisi'nin dördüncü birleşiminde önemli kararlar alındı. Mecliste İl Özel İdare'nin beş yüz yirmi milyon lira olarak bağlanan iki bin yirmi üç yılı bütçesi artan doğalgaz ve akaryakıt maliyetleri sebebiyle yedi yüz dört milyona yükselterek bağlanması kararı alındı. Ayrıca on beş köyde mezarlık yapılması oy birliğiyle kabul edildi.
İlimiz Devrek ilçesi Taşkesen Köyü, Durupınar Köyü, Tellioğlu Köyü, Oğuzhan Köyü, Türkmenoğlu Köyü, Sipahiler Köyü. İlimiz Ereğli ilçesi Işıklı Köyü, Uludağ Köyü, Alacabük Köyü, İlimiz Gökçebey ilçesi Saraçlar Köyü, İlimiz Kozlu ilçesi Çamköy Köyü, Seyfetler Köyü, İlimiz Merkez ilçesi Kardeşler Köylerine yapılacak mezarlık çalışmalarını ile ilgili iş ve işlemlerin yapılabilmesi için söz konusu işlerin İl Özel İdaresi iki bin yirmi üç yılı proje programına alınması hususunun görüşülmesi.
Evet arkadaşlar, konuyla ilgili söz almak isteyen var mı? Yoksa arkadaşlar, incelenmek üzere İmar Bayındırlık, Çevre Sağlık, Köylere Yönelik Hizmetler, Tarım Orman, Plan Bütçe Komisyonlarına konunun havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Diğer yandan özel idare çalışanlarına üç aylık sosyal denge tazminatı ödenmesi, özel idarenin iki bin yirmi üç yılı bütçesi beş yüz yirmi milyon liradan yedi yüz dört milyon liraya yükseltilerek karara bağlanması, dört yüz metrelik yolun özel idare yol ağına alınmasına karar verildi.
Evet arkadaşlar, sosyal denge tazminatı bildiğiniz gibi arkadaşlar, üç aylık dönemi bu meclisin görüşmesi gerekiyor. otuz bir Aralık'ta sona ereceğinden artık gelecek dönemki meclis devamına karar verecek. Konuyla ilgili bir şey sormak isteyen var mı arkadaşlar? Ona göre karara bağlayacağız çünkü. Yoksa arkadaşlar, idaremizde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na tabi olarak çalışan memur personele sözleşme dönemi içinde sosyal denge tazminatı ödenmesi hususunun gereğinin yapılmasını Vali Bey tarafından oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
İl Özel İdare Genel Sekreteri Ahmet Karayılmaz, artan maliyetler sebebiyle bütçenin artırılması gerektiği yönünde konuşma yaptı.
Değerli Başkanım, biliyorsunuz iki bin yirmi üç bütçemiz beş yüz yirmi milyon olarak e, geçen yıl bu zamanlarda kabul edilmişti.
E, iki bin yirmi dördün son günü de biz bunun e, dengeli bir şekilde olması, yani kimsenin aklına bir şey gelmesin, yeniden bir para mı geliyor gibi algılanmasın. Zaten yapmış olduğumuz harcamaların e, limitleri aşmasından dolayı bütçeyi bir dengelemek zorundaydık. E, bu kağıt üzerinde e, bu dengelemeyi arkadaşlarım yaptı. İhtiyacımız olan e, parayı e, karşılığının olduğunu göstermemiz gerekiyordu e, burada. Dolayısıyla her yıl e, sonunda e, borçlu karşı tarafa devredemeyeceğimiz için bunun bir e, yeniden revize edilmesi gerekiyordu. Yoksa e, farklı bir durum söz konusu değil. Dolayısıyla beş yüz yirmi milyonluk e, bütçe yedi yüz iki milyon olarak e, anladığım kadarıyla şeye geçti. E, yedi yüz iki milyon olarak e, net gerçek, gerçekleşmesi e, meydana geldi. Bu yüzden e, mecliste de bunun karara bağlanması gerekiyordu. E, arz ederim.
İl Genel Meclis Üyesi İhsan Korkmaz, mecliste gündem dışı söz alarak birçok köyde yol sorunu bulunduğunu söyledi.
Arkadaşlar, e, Aşağıdağ Köyü, Hallı Köyü arasında bundan yedi yıl önce başlanan yol, bağlantı yolu halen yapılmamış. Bunun yanında Necat Başkanımız da oraya görmüş, buraya yapacağım diye kesinlikle söz vermiş ama söz yerine getirememiş. Şimdi arkadaşlarım e, bana ilettikleri şikayetleri size anlatıyorum. Aşağıdağ Köyü ile Hallı Köyü arasında iki kilometrelik bağlantı yolu varmış. Hazırda bozulmuş yani, söz vermiş, bu yol yapılmamış. Bunun yanında Yeni Doğanlar Kocaeli Köyü'nde bağlantı yolu söz verildiği halde yapılmamış. Bana gelen şikayetler. Çamlıbel Durhanlı Köyü yolunun durumu perişan durumda, yolun akıbeti ne diye soruyorlar bana. Ben de herhalde ya bütçede para yok dedim ya da unuttular dedim yani. İşin içinden çıkamayınca. Bunun yanında e, köylerdeki çoğu şikayetlerden bir tanesi bizim çocuklarımızın köyde yaşamaları suç mu? Bizim köylerimizdeki çocuk bahçeleri hiç olmamış gibi perişan durumda. İlgilenen yok diye soruyorlar arkadaşlarım bana. Bunun yanında tekrar e, Yeni Doğanlar Kocaeli Köyü bağlantı yolunun durumu soruyorlar. Ayrıca Yeni Doğanlar Kızılar arasında bir yol var, çok bozuk. Bunun durumunu soruyorlar. Artı Aşağıdağ Köyü ile Hızlı arasında bir yol daha var. Bu yol şu anda kış geldiği halde pat pat dahi çıkamıyor. Rotmisk yapılacakmış oraya. O da yapılmamış. Bunun akıbetini soruyorlar. Ee, ben de sizlere bunları iletmeyi istedim. Çok teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
İl Genel Meclis Üyesi İbrahim Yalçın da yolların yatırım programında olduğunu ifade etti.
Tabii e, şu andaki Hallıköy ile Aşağıdağ Köyü arasındaki e, bağlantı yolu, evet, e, İhsan Bey e, Teşekkür ederim. Alatlı'nın e, tek girişi, çıkışı olmayan köylerden bahsediyor. Ama bu Yüce Meclis sağ olsun o köyü bir yol alanına aldı. Aldık. Çalışmalar e, güzel bir şekilde devam ediyor. Yalnız sadece Çayburnu'nda kalan bir iki tane, üç tane box'ımız var. O box'ı, o, orada geçen bir dere var. Dereden dolayı e, çalışma e, box koyduktan sonra e, çalışmalar devam edecek.
İl Özel İdare Genel Sekreteri Ahmet Karayılmaz da konuşmasında şikayetleri dikkate aldıklarını ve konuyla ilgileneceklerini ifade etti.
Bir yağmur yağış rejimi oluştu. İlimizde birçok şey değişti. Ee, inanın bunları e, arkadaşlarımızla da paylaşıyoruz. Mevcut kanallarımızın, menfezlerimizin daha büyük olmasıyla ilgili bir takım önlemler almaya da çalışıyoruz. Ee, şöyle bir durum söz konusu oluyor. Ee, yağış bitiyor. Bir hafta sonra tekrardan heyelanlar devam ediyor. Bu da bizim işimizi gerçekten zorlaştırıyor. Ama doğayla bir mücadele yapacağız, yapıyoruz da. Ee, bu konuda sizin biraz sabrınıza ihtiyacımız var. Ee, mesela en son yağmurdan sonra üç gün sonra bize gelen ihbar sayısı kırk iki. kırk iki tane e, yeni heyelanımız oldu e, kucağımızda. Hani e, bunu da şöyle öncelliyoruz. Yolun tamamı kapanmışsa önce oraları tedavi etmeye çalışıyoruz. Öyle noktalar var ki yolun tamamen oradan deplase olmasını gerektirecek durumlarla da karşılaşıyoruz. Sizden benim sadece e, talebim azıcık sabır ve e, zamanında bize bildirin. Bu tarz heyelanların hepsine müdahale edeceğiz sırayla. Ediyoruz da şu anda.